Arkadaşlar merhabalar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hastanelerde nasıl e, veri giriş personeli olunur, e, hastanelerde nasıl çalışabilirsiniz, e, birkaç yöntemden bahsetmek istiyorum. Ben yaklaşık e, on bir on iki yıldır, hatta on üç yıldır e, sağlık sektöründe e, yazılım firmalarında çalıştım. E, bu konuda bayağı bir deneyim sahibi olduk ve bunlarla ilgili bazı eğitim videoları çektik. Bunları bu kanaldan izleyebilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar, devlet hastanelerinde veri kayıt personeli çalış veri kayıt personeli olmak için öncelikle bir K P S S şartı var. Ee, bazı istisnalar var. Bunlar da ben o istisnalardan özellikle bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu hastanelerde çalışan yazılımlar var. Bu yazılımların adı Hastane Bilgi Yönetim Sistemi, Laboratuvar Bilgi Yönetim Sistemi, çeşitli isimleri var. Mesela radyoloji, radyoloji bilgi, bilgi yönetim sistemi gibi sistemler mevcut ve bunlar da kanalımda zaten L B Y S, H B Y S, e, PACS gibi yani e, anlattım. E, şimdi hastaneler arkadaşlar ihale döneminden ihale dönemine e, bu yazılım firmalarından yazılım alıyor arkadaşlar. iki yıllık, üç yıllık, bir yıllık. E, bu dönemler içerisinde hastane diyor ki tamam, ben senden bu yazılımı alırım. Ancak bu sistemin içerisine de üç tane personel dahil et diyebiliyor. Bu personeller dahil ederken işte bunların bir tanesi işte proje yöneticisi olsun, bir tanesi işte veri kayıt elemanı olsun, bir tanesi bilgi işlemci olsun gibi e, isteklerde bulunabiliyor. Bu isteklerde arkadaşlar e, yazılım firması dışarıdan personel alarak hastanede istihdam ediyorlar. Yani siz aslında bir şirket personelisiniz ama hastanede görev alıyorsunuz. Yani taşeron gibi biraz, biraz işte e, yazılım firmasının personeli gibi biraz, yani aslında ortada bir durum ama bunu değerlendirebilirsiniz. Bunu değerlendirmek için arkadaşlar yapmanız gereken işlem e, bu yazılım firmalarına sertifikalarınızı aldıktan sonra başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu yazılım firmalarından bir tanesi MedData. Arkadaşlar MedData devlet hastaneleriyle çalışan e, firmalardan birisi. Yani devlet hastaneleriyle çalışıyorlar. İşte e, özel hastanelerle çalışıyorlar. E, mesela Ventura yazılım diyebiliriz. Ondan sonra işte e, Akgün yazılım diyebiliriz.
Bu firmalar arkadaşlar. Buradan direkt başvuru yapabilirsiniz. Ee, iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Bayağı bir e, yani bu bakın, yani İstanbul bilmem ne bilmem ne. Yani dünya kadar hastane var arkadaşlar. Yani birinde bir ihtiyaç olduğunda e, bu ihtiyaca karşılık siz değerlendirebilirler arkadaşlar. Yani mesela Akgün Yaz, Akgün Yazılım da aynı şekilde. Arkadaşlar bunu araştırabilirsiniz. Yani Netsis var, Nucleus var, Medisoft var. Ee, yani o kadar çok firma var ki ee, size olanak sağlayabilecek. Birini değerlendirebilirsiniz veya hepsini değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bundan ziyade şimdi hastanelerde bir sistem var. Mesela şöyle bir sistem var, tamam mı? Şimdi bu sistemin arkadaşlar çalıştırılması için de e, bu firmalar personel alıyorlar. Yani, e, yani bu sistemler nihayetinde kendi kendine çalışmıyor arkadaşlar. Yani birilerinin, birileri yazılım yapıyor, birileri yüklüyor, birisi veri tabanına bakıyor. E, birisi de arkadaşlar bunlardan bir başkası da bu sistemi önce kendisi öğreniyor. Daha sonra da hastanelere giderek ihale zamanlarında e, kendi bilgilerini oradaki çalışan hemşirelere, veri kayıt uzmanlarına, yani orada çalışan personellere aktarıyor arkadaşlar. Bunlar bir süreç. Yani önce işe giriyorsunuz, sonra bir eğitim alıyorsunuz, sonra aldığınız eğitimleri başkasına aktarıyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, sistemde bazen problemler oluyor. Siz bu problemleri çözmek için de orada bir devreye girebiliyorsunuz. Sahadaki personellerle iletişim halinde olmak için de devreye girebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar H B Y S alanı e, gerçekten derya deniz bir alan. Yani laboratuvar bilgi yönetim sistemi, hastane bilgi yönetim sistemi, radyoloji bilgi yönetim sistemi, herhangi birinde bir tecrübe kazandığınızda e, aslında birçok iş alanı e, size açılmış oluyor. E, yani hastanelerde çalışabilirsiniz, iş sağlığı güvenliği merkezlerinde çalışabilir, çalışabilirsiniz, işte laboratuvarlarda çalışabilirsiniz, özel hastanelerde çalışabilirsiniz. Yani herhangi bir sağlık kuruluşunda bu H B Y S'ye hakim olduğunuzda e, size gerçekten bir iş alanı e, açılmış oluyor. Ama tabii bunu öğrenmek için de bir sürece ihtiyacınız var arkadaşlar. H B Y S dediğim sistem içerisinde yaklaşık yüze yakın modül var. Ya nedir bu modüller? İşte faturalama modülü, medula modülü, işte poliklinik modülü, servis yatan hasta modülü, işte yemekhane modülü, işte laboratuvar modülü, PACS modülü, işte yoğun bakım modülü, e, Yani atık modülü, e, kayıt modülü, hasta kayıt modülü. Yani arkadaşlar inanılmaz geniş bir alan. Yani örnek veriyorum, dünyanın en büyük hastanelerinden bir tanesi Etlik Şehir Hastanesi. Ya oto, içinde otopark modülü var arkadaşlar. Çöp modülü var, personel modülü var, maaş modülü var, matematik modülü var, satın alma modülü var, iş geliştirme modülü var, destek modülü var. Yani e, o kapasitenin nasıl dolduğunu düşünün. Yani şu an herkes orada çalışıyor. Herkes de bir işin başında. E, ve doktorlar, hemşireler hariç orada arkadaşlar şey yok. Hepsi özel firmanın personeli. E, ve onlardan biri de siz olabilirsiniz. Yapmanız gereken mesela Etlik Şehir Hastanesi'nin e, yazılımını kim yapıyor arkadaşlar? Y D A yapıyor. Y D A işletmesini yapıyor. E, alt tarafında kim yapıyor? Hemen söyleyeceğim. Ee, hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Hmm, ya Y D A K-Data arkadaşlar. Hatırladım. Mesela arkadaşlar eğer herhangi bir şekilde mesela Etlik Şehir Hastanesi'nde çalışmak istiyorsanız, mesela Etlik Şehir Hastanesi'nin H M S yazılımını yapan firma K-Data. Siz K-Data'ya aslında başvuru yaptığınız zaman e, işte K-Data'nın ya da Y D A'ya başvuru yaptıktan yaparsanız eğer, e, Y D, işte Etlik Şehir Hastanesi'nde çalışma fırsatınız olur. İşte Konya olur, Kocaeli olur, İzmir olur, Kayseri olur. E, yani birçok ilde mesela K-Data'nın şehir hastanesi var. Yani Y D A'nın şehir hastanesi var ama K-Data Y D A'nın yazılım birimi aslında. Yazılım şirketi. E, siz K-Data'ya işe girdiğiniz zaman aslında bu hastanelere hizmet veren firmaya işe girmiş oluyorsunuz. E, böylelikle bu hastanelerin birinde görev alma pozisyonunuz açılabilir. Aynı şekilde Turkcell'in de var arkadaşlar. Ee, diğer şehir hastanelerde var. Neredeyse her ilde bir şehir hastanesi var ve her şehir hastanesi aslında e, binlerce personeli e, bünyesinde barındırıyor.
E, yani bunlar da gayet büyük firmalar ve e, gayet hani işinde e, profesyonel insanlar. Yani bunu değerlendirebilirsiniz şehir hastanesi kısmında. Ama arkadaşlar şöyle de bir durum var. E, tabii siz bu konularda e, yani kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Tamam, ben veri kayıt personeli olacağım ama hani tamam okey hadi gittim oldum, yok. Yani bunda işte deneyim kazanmanız lazım, konuya meraklı olmanız lazım, kendinizi geliştiriyor olmanız lazım. Ne yaptığınızı biliyor olmanız gerekiyor. Yani bu konularda da e, kendinizi geliştirmeyi e, ihmal etmeyin arkadaşlar. Benim elimden gelen bir şey varsa benden ricada bulunabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben bu mailin altına kendi mail adres, bu videonun altına kendi mail adresimi e, iliştireceğim. Oraya mail atabilirsiniz. Hani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışırız. Ancak şunu tekrar söylemek istiyorum. Arkadaşlar sektör gerçekten çok büyük. Ee, gerçekten böyle yani herhangi bir yerinde bu işe atıldığınız zaman kesinlikle iş bulabileceğinize inanıyorum. Çünkü e, Türkiye sağlık sektöründe arkadaşlar dünyada gerçekten ileride. Yani şehir hastaneler olsun, kullanılan teknolojiler olsun, randevu sistemleri olsun, kullanılan yazılımlar olsun. Hani işin içinde olduğum için söylüyorum arkadaşlar. Biz Afrika'ya da işte e, Orta Asya bölgesindeki Türk, Türk devletlerine de işte e, yani Avrupa'ya bile aslında sağlık konusunda, sağlık yazılımları konusunda daha önce ihraç yapıldığını biliyorum. Daha önce çalıştığım firmalardan biri de bu ihraçları yapanlar, yapan fir- yapan firmalardan biriydi. O yüzden hani konuya az böyle hakim olarak bunu çok net söyleyebilirim. Ee, eğer bir işle ilgili probleminiz varsa, iş bulmayla ilgili probleminiz varsa bu H B Y S firmalarına başvuru yapmanızı öneririm. Ee, buralarda ilk birkaç yılınız böyle tecrübe edinerek geçecektir. Ama daha sonrasında arkadaşlar yaklaşık otuza yakın firmada e, aranılan eleman pozisyonuna gelebilirsiniz. Ee, bence bunu bir değerlendirin derim. Ee, bu uygulamaların eğitimlerini almak arkadaşlar biraz zor. Çünkü niye zor? Her firmanın e, kendi yazılımı var. İşte A firmasının X yazılımı var, B firmasının Y yazılımı var. C firmasının e, işte T yazılımı var. E, yani ben şimdi size burada hepsini anlatamayabilirim.
Ee, ama sizin arkadaşlar ne yaptığınızı biliyor olmanız gerek. Yani hasta kabulde mi çalışacaksınız, işte başka bir birimde mi çalışacaksınız, firmanın kendisinde mi çalışacaksınız? Konuya hakim olmanız gerekiyor. Yani H B Y S ne iş yapar? H B Y S firmasında işe girdiğimde ne iş yaparım? Bunu biliyor olmanız gerekiyor. Eğer bunun bilincinde giderseniz e, başvuru yaptığınız firmalarda işe girme olasılığınız yükselecektir. Yani e, bir hiç, bil, kimse hiç bilmeyen birisiyle ve bilen birisiyle tabii ki e, kıyas tutulur ve bilen birisi hani firmanın içine daha çok e, geliyor olabilir. O yüzden hani kendinizi geliştirin e, bu konuda. E, neler yapabileceğinizi bir düşünün. E, eğitim videolarını izleyebilirsiniz bununla ilgili. Ama e, yani bir yerden başlayın arkadaşlar. <laughs> Ee, dediğim gibi videonun altına mail adresimi bırakacağım. Oradan sormak istediğiniz soruları doğrudan bana e, yazabilirsiniz. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden tekrar çok teşekkür ederim. İyi günler.